Merhaba. Bu videomuzda BilişimBI Analytics kullanımında veri ilişkilendirme ekranı anlatılmıştır. Veri ilişkilendirme, analizde kullanılan tablolar arasında benzer alanlar kullanılarak bağlantı oluşturulması ve bu tabloların birlikte tek bir tablo gibi davranması biçiminde tanımlanır. Daha önceden oluşturmuş olduğumuz veri ilişkilendirme analizine tıklayalım. Bu bağlantılar veri ilişkilendirme ekranında yapılır. Ancak veri ilişkilendirme analiz yapılmadan önce oluşturulmalıdır. Veri kaynakları ekranında kullanacak tabloları, yani müşteriler, ürünler, siparişler ve sipariş detayları tekrar veri aktarımı için sisteme ekleyelim. Açılır liste yardımıyla bu tabloları seçelim. Kaydet butonuna basarak veri aktarımını sağlayalım. Bildirimler alanında tabloların veri aktarımının tamamlandığı görüntülenir. Veri ilişkilendirme butonuna basalım. Ekranın sağ tarafında tablo adları yanında yer alan ekle butonu ile tablolar sol alana taşınır. Tabloları sürükle bırak yöntemiyle taşıyarak düzenleyelim. Tablolar arasında bağlantı kurarken alan adlarının birbiriyle ilişkilerinin karşılıklı anlamlı olacak biçimde kurulmasına dikkat edilmelidir. Örneğin müşteriler tablosu ile siparişler tablosu arasında ortak alan müşteri numarasıdır. Sipariş detayları tablosu ile siparişler tablosu arasında sipariş no ile sürükle bırak ile ilişki kurulabilir. Ürünler tablosu ile sipariş detayları tablosu arasında ürün kodu ile bir ilişkilendirme yapılabilir. Kaydet butonuna basılır. Oluşturulan model, model adı altında analizde tablo olarak görüntülenir. Ekranın sol tarafında çalışma sayfası linkine tıklanır. Açılan ekranda düzenle butonuna basılır. Grafikler listesinde eğrisel çizgi grafik ikonuna tıklanır ve ekle butonuna basılır. Veri sekmesinde veri kaynakları listesinde veri ilişkilendirme sonucu oluşturulan model tablo olarak görüntülenir. Birleştirilen tüm tablolara ait alanlar alanlar listesinde görüntülenir. Ülkelere göre stok miktarı dağılımı grafiği için müşteriler tablosundan ülkeler yatay eksene, ürünler tablosundan stok miktarı da veri alanlarına sürükle bırak yöntemiyle taşınır. Uygula butonuna basalım ve grafiği oluşturalım. Kapat butonu ile bu ekrandan çıkalım. Grafiği yeniden boyutlandıralım ve kaydet butonuna basarak çalışma sayfasını ve grafiği kaydedelim.